Merhaba Mehmet Can.
Merhaba.
TÜBİTAK 1601 Girişimcilik Eğitimi çerçevesinde Atılım Üniversitesi'nin de aralarında olduğu 14 üniversitenin kazandığı bir eğitime seninle beraber gireceğiz.
Hı hı.
Bize kısaca kendinden bahseder misin lütfen?
Tabii ki ismim Mehmet Can Ateş. Atılım Üniversitesi Metalürji ve Malzeme Mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim. Onun dışında şirketten bahsedeyim hemen size. Şirketi kuralı bir yıl oldu. Fakat henüz daha tam olarak faaliyette değiliz yani Türkiye için. Ben yabancı ortaklı bir şirket kurdum. İki tane ortağım yurt dışında. Bir tanesi yabancı, biri Türk. Şirket enerji danışmanlığı üzerine kurduk. Enerji sarfiyatı çok yüksek olan işte fabrikalar, alışveriş merkezleri, bu tarz yerlere danışmanlık kapsamında bu sarfiyatlarını düşürtmek üzere işte çeşitli çözümler önermek üzerine.
Bu şirketi kurarken ve kurduktan sonra da şimdi faaliyete yeni başlayacağın dönemde karşılaşacağını düşündüğün sıkıntılar, bu sıkıntılardan çekincelerin ve belki şimdiye kadar da çeşitli sıkıntılarla karşılaşmışsındır.
Tabii ki.
Bunlardan biraz bahsedebilir misin?
Aha, ya şimdi ben de genç olmanın bir sıkıntısı oldu ilk başta. Kurulum aşamasında değil tabii, kurduktan sonra. Kurulum yaparken de yani hiçbir şeyden habersiz olarak hani bir şirket kuralım ve bunu yapalım diye düşündük. O gençliğin de verdiği istekten dolayı. Ama yani şirket kurmak sadece kurmakla bitmiyormuş. Kurduktan sonra öğrendik daha bir sürü bir yan üstüne çıkan şeyler oldu. İşte gümrükte gelen malın kalması, gümrük kaydı yapılması, muhasebeci bulmak. Onun dışında yani bir sıkıntımız biraz bilgisizlikti. Ve kurduktan sonra da yaşadığım sıkıntı biraz genç olmam. Görüşmeye gittiğim firmaların hani daha genç, birazcık daha tecrübeli birisiyle çalışsak hani daha doğru olur. Tabii ki onlar da haklı ama işte biz de bu eğitimlerle bu gençliğimi aşıp hani tecrübemi de güçlendirmek adına bunları söyleyebilirim.
Eksiklik hissettiğin konularda Bu girişimcilik eğitiminden ne beklentin var? Yani hani ile işletme yönetimi değil, pazarlama alanında olabilir, işte mentörlerle çalışma alanında olabilir gibi beklentin açısından seni cezbeden, bu eğitimde çeken nokta neydi?
Ya ilk başta beni cezbeden kendimi geliştirebileceğim. Çünkü daha yaşım küçük olduğu için önüme çok fazla fırsat geleceğine inanıyorum. Bu fırsatları böyle kendimi geliştirerek, kendime bir şeyler katarak bu gelecek fırsatları kaçırmamış olacağımı düşünüyorum. En önemli düşüncesi bu. Bir diğeri de halihazırda kurduğum bu firmaya katabileceği işte muhasebe, satış, pazarlama. Bunların eğitimini alıp daha iyi bir noktaya getirmek istiyorum.
Tamam, teşekkür ediyorum. Eğitimin sonunda tekrar bir video çekim gerçekleştireceğiz. Orada tekrar şirketin hangi aşamaya geldiğini birlikte göreceğiz.
Ben teşekkür ederim.